Sergi kar üzerinde açıldı, iki görsel şölen bir arada yaşandı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sanatı sektörle buluşturan etkinliği 15. Uluslararası Tarım Orman ve İnsan Fotoğraf Yarışması şimdi de bir sergi ile Türkiye turuna çıktı.
Kar üzerindeki fotoğraf sergimizi gezdik. İlk defa kar üzerinde fotoğraf sergisi gördük. Her şey çok güzeldi. Emeği geçen, yapanların eline sağlık.
Ödül alan ve sergilenmeye değer görülen fotoğraflardan oluşan sergi, Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı koordinesinde Kars'ta açıldı.
Ülkemizdeki ilk sergi Kars'ta, Sarıkamış'ta, Kristal Karlar Diyarı'nda yapılan güzel bir sergi. Tarım, orman ve insan sergisini konu alan bir sergi. Bunun Sarıkamış'ta yapılması bizi ilçe halkını ziyadesiyle memnun etti.
İl Tarım ve Orman Müdürü Enver Aydın, Sarıkamış Kayak Merkezi'nde kar üzerinde düzenlenen serginin büyük küçük herkesin ilgisini çektiğini söyledi.
Amacımız tarımın önemini ortaya koymak, tarım ve insanla fotoğrafları bir araya getirerek hem bu bilinci arttırmak hem de insanımızın bu bölgeye gelen, tatil için gelmiş olan vatandaşlarımızın, misafirlerimizin tarıma olan bakışını geliştirmek ve bakanlığımızın bu organizasyonunu burada göstermek amacıyla bu sergiyi açmış olduk.
Açılış kurdelesini kesen protokol üyeleri vatandaşlarla birlikte sergiyi gezdi. Kristal karlar üzerindeki sergi 3 gün boyunca açık kalacak.